Hepinize selam dostlar, ben Kutay. Bugün sizlerle G Pro Superlight V1 incelemesi yapacağız. Bildiğiniz gibi dünya çapında çok kullanılan bir mouse ve ben tam olarak G203'ten geçtim bu mouse'a. İnanılmaz bir oyun performansı var. Ben öncelik mouse'u denedim. Şimdi ben size mouse'un hikayesini anlatayım. Ondan sonra kutu içeriğine geçelim. Öncelikle ben şöyle anlatayım. Ben uzun zamandır yaklaşık bir aydır mouse bakıyordum. Yani Razer V3 Pro ile Logitech G Pro Superlight arasında kaldığımı size söyleyebilirim. Ancak şöyle ki Razer V3 Pro'nun alacaklar için onu da söyleyeyim. Ergonomik açıdan kötü olduğu için çok tercih etmiyorlar. Aslında sensör açısından bir tık daha üstün diyebiliriz. Ben G Pro Superlight arayışına girdim yaklaşık bir ay boyunca. Sıfır alamayacağım için benim için problem oldu. Ya da yurt dışından baksam bile hani 1000 lira fark olacağı için. İkinci el arayışına girdim arkadaşlar ama uzun süre boyunca bir arayışta bulundum. Ancak yani hiç tahmin etmediğim bir anda hani artık hani bulayım, temiz bulayım, artık bulayım çabasına girdim ve yakın bir bölgemde 3000 lira civarında bir fiyata, bir bütçeye buldum. Ancak ben 2300 hani civarında düşünüyordum, 2200, ama ben de hani yazmak istemedim çünkü hani 3000 TL gibi bir fiyata konulmuş. Ancak iletişime geçtik, konuştuk. Hani kendi hani oğlunun mouse'uymuş zaten, satıyormuş falan. Oraları tam şey yapmayayım şimdi, uzamasın video. Bayağı bir konuştuk falan. Hani bayağı da bir yardımcı oldu. Hani bayağı bayağı bir fiyat düşürdü. İnanılmaz bir derecede. Hani mouse'u da gittim denedim. Bütün kontrollerini yaptım. Ve ancak şöyle bir olayı var. Hani aldığım fiyatı düşünün. 2000 yok. Aynen pardon. 23.09 2000 yok aynen 23.09 23 yok. Hatırlamıyorum tam şu an tarihini. Faturalara bakmam lazım ama yaklaşık 20 ay garantisi var. 3 ay kullanılmış bir mouse. Tertemiz. Eğer ki G Pro Superlight almayı düşünen arkadaşlar varsa ikinci el almayı düşünebilirsiniz. Yani ikinci el alımlarda çünkü temiz bulabilirseniz cidden çok şanslı ve çok ucuz bir şey almış olursunuz. Derecede almış olursunuz. Dediğim gibi ben mouse'u oynadım ama şöyle bir size bir şey söyleyeyim. Yani bu mouse'a alışmak benim bir haftamı aldı. Şu mouse'tan geçtim. Yaklaşık 80 gram ya da 90 gram yanlış hatırlamıyorsam ve G Pro Superlight dediğimiz mouse 62 gram bir mouse.
Alışmam cidden çok zor oldu. Aşırı kötü oynamaya başladım. Valorant oynuyorum bu arada aktif olarak. Aşırı derecede kötü oynamaya başladım. Hani artık can sıkıntısı oldu. 203'te devam ettim. Hani satacağım falan dedim ama cidden o derecelere kadar geldim ama bir süre sonra cidden alıştım ve çok alıştıktan sonra aşırı hani artık bir daha çıkamayacağınız bir mouse oluyor. O zaman kutuya hemen geçelim. Göstereyim size de. Kutunun dışı böyle. Bu taraflarda Lightspeed falan olduğunu. Burada da espor takımlarında, önceki takımlarda kullanılmış takımlara gösteriyor. Şöyle kutuyu açalım. Kutuyu açtığımızda zaten direkt bizim. Ben kutuyu daha önceden açtım. Sadece kutu açılımı için tekrardan hani bir şey yapıyorum. Şöyle karşınızda. Benimki bu arada pembe. Zor bulunan bir renk ama bulduğuma da sevindim yani. Şöyle ben göstereyim. Zaten bilen varsa altındaki skatezlerde stok skatezlerdir ve skatezlerini de değiştirmedim arkadaşlar. Değiştirmeyi düşünüyor muyum? Şu anlık hayır. Ama çünkü zaten yeterince fazla kayıyor. Mouse tutmak cidden çok zor hafif olduğundan dolayı da. Biliyorsunuz şu altta da kapağı var zaten. Şöyle çıkarabiliyorsunuz. Şöyle çıkarabiliyorsunuz. Şöyle de takıyorsunuz. Buraya da ekstra skatezli bir kapak takılıyor. Onu da göstereceğim. Şöyle kutu içeriği başka bir tane bu mouse altlığı çıkıyor. Onun dışında bunun içinde zaten herhangi bir şey yok. Bir tane böyle bir şey çıkıyor. Onun tam olarak ne olduğunu çözemedim. Burada griplerimiz çıkıyor arkadaşlar. Bu gripler mouse'un kliklerine ve yan taraflarına takılıyor. Ben tercih etmedim. Bunların kutu içerisinde bulunmasının sebebi de atıyorum mesela bu mouse'da cidden eliniz çok kayıyor. Çünkü yapısı mesela buna göre değişik, anladınız mı? Ben 203'e göre değişik. 203 kullanan birisi olarak söylüyorum. Elim cidden kayıyor. Ama alıştım. Hani ben zaten böyle tutuyorum. Hani böyle tutan varsa da takabilir ama böyle tutan varsa da takabilir. Böyle eğer ki clown şeklinde tutan varsa tercih edebilir. Ama diğer türlü grip gerek yok. Bunları kullanabilirsiniz. Elinizi ciddi derecede tutuyor ve bunları çıkartırken mouse üzerinde herhangi bir yapışkanlık bırakmıyor. Onu da söyleyeyim. Eğer ki takmak isteyen olursa ben çıkarırım. Hani üzerine yapışkanlık bırakır bir daha uğraşamam diyen varsa öyle düşünmeyen arkadaşlar herhangi üzerinde bir yapışkanlık bırakmıyor. Bunları kullanabilirsiniz. Onun dışında bize şurada bir tane USB karşılıyor. E, şöyle bir alıcısı var.
Burada bir tane USB girişi. Burada da eski şey girişlerinden göstereceğim onu da size. Samsung telefonlarda vardı işte. Bu USB kaybettiğiniz durumda cidden çok maliyetli bir şey bulmanız. Yani Logitech karşılıyor ilkini, ikincisini karşılamıyor diye biliyorum. Öyle bir olay var, haberiniz olsun. Ama yurt dışından geldiği için gümrükte takılma gibi bir olayı olabiliyor. Yani ilk USB size bir kere daha karşılıyor diye biliyorum. Yanlış olmasın. Şöyle bizi bir Play to Win diye bir kutu karşılıyor. Şöyle bir kutu. Ama şöyle bir şey var ki şununla geleyim hemen. Şimdi mesela şu USB'yi bilgisayara takarsanız çalışır. Hiçbir problem yok. Şunları bir köşeye koyayım. Şuradan bir şey bakmayın. Şu USB'ye direkt takabilirsiniz. Bağlanır, hiçbir sorun yok. Ama şu alıcının size kattığı olay light speed olması, mouse'un daha hızlı veri aktarabilmesi demektir. Daha hızlı veri aktarımı, daha hızlı ulaşım sağlayabilmektir. Kızılötesi deniyor. Yanlış, kızılötesi bağlantıydı galiba. Bu alıcıyı buna takıyorsunuz. Yani bunu sadece USB olarak kullanmayın çünkü bunu zaten mouse üzerinde kabloyu tutacaksınız. Aynı şekilde onu da göstereceğim zaten birazdan. Şöyle bu böyle. Hemen kutu içeriğine geçiyorum. Şöyle kutuyu açıyorum hemen. Kutu içeriğinden bir adet kablo çıkıyor. Bu kablodan bunu da göstereceğim. Bir adet şöyle bir kılavuz çıkıyor. Eren açmadım yani kullanma gereği duymadım. Bakabilirsiniz. Onun dışında şu kutuyu da köşeye koyalım. Bunun içinde herhangi bir şey yok zaten, boş. Buradan bir tane kablo çıkıyor arkadaşlar. USB yine bunu bilgisayara takıyorsunuz. Şimdi asıl olayı gösteriyorum size. Bunu şöyle bir kablo var. Bunu hem şarj etmek için takıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ben nasıl göstereyim size. Şuraya takacaksınız. Şu iki araya dişi girecek. Şöyle bağlıyorsunuz. Bu şarj. Yani bunu direkt buna bağlayıp USB'de bilgisayara takarsanız şarj olacak. Alttan da hani eğer ki şunu açarsanız hem size şarj şeyini gösterecek cihazda seviyesini. Kapatırsanız yine şarj olur ama şarj seviyesini göremezsiniz. Açık bırakabilirsiniz. Herhangi bir problem olmaz. Onun dışında bunu buraya takacaksınız.
Bu da aynı şekilde şimdi USB'ye bilgisayara bağlıyorsunuz. Bunu da atıyorum mouse'unuz, benim mouse'um burada değil mi? Şuraya koyarım. Atıyorum. Şu an kablo böyle gözükmeyecek tabii ama yakında olması daha iyi. Bu bir alıcı gibi bir şey düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bunu masanın üzerinde bırakacaksınız. USB'si buraya takılı. Şarj edeceğiniz zaman bunu çıkarıyorsunuz. Köşeye koyuyorsunuz. Mouse'a takıyorsunuz. Bunu mouse'a takıyorsunuz. Şarj oluyor arkadaşlar. Burası böyle. Bu kadar yani. Onun dışında şöyle geleyim hemen skatez olayına. Kapaklı skatez olayına. Bunu çıkaracaksınız arkadaşlar. Bunu çıkardınız. Burada skatezli bir kapak var. Şurada zaten mıknatıs şeyleri var. Şuraya bıraktınız mı? Burada kalıyor arkadaşlar. Dediğim gibi bir kapak işte bırakıyorsunuz kalıyor. Heh, aynen tam oturdu. Bazen oturmuyor, kayıyor. Bizi cidden çok rahatsız eder, onu söyleyeyim yani. Aynen. Şöyle bırakıyorsunuz. Kapanıyor. Skatezli kapak yani. Ben size kayışını şöyle göstereyim. Şöyle çeviriyorum. Çok bir fark yok normal kapaklıyla. Çünkü benim mousepad'im de speed bir mouse değil. Mousepad değil. O yüzden hani çok belli olmuyor. Normal skatezine takıyorum ben sizin için. Ben takmak <laughs> o kadar zor ki. Şöyle bıraktım. Taktım. Bu da yani hemen hemen aynı, bir şey değişmiyor aslında ama spreylerde falan bir tık daha skatezli kapak işinizi görebilir arkadaşlar. Onun dışında G-Hub'da gösterebileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum size. G-Hub'da bakacağım. G-Hub'ı da göstereceğim. G-Hub'a geçeriz hatta birazdan. Kutu içeriği bu kadar arkadaşlar. Mouse'un klik seslerini size bir dinleteyim. Şöyle. Bu da scroll sesi. Onun dışında altını tekrardan şöyle göstereyim. Böyle yani arkadaşlar. Kutu içeriğimiz bu kadar arkadaşlar. G-Hub'da gösterebileceğim başka bir şey var mı? Hemen kontrol. Evet dostlar, hemen G-Hub'dan devam ediyoruz. G-Hub'da size gösterebileceğim öncelikle buradan yerleşik bellek modunu açarsanız bu mouse'un içerisinde kaydettiğiniz profilleri diğer bilgisayarlarda G-Hub'a indirmeden kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Onun dışında burada şarj yüzdeniz yazıyor. Burada bağlantı Lightspeed yazıyor. Bu bağlantı dediğim ise alıcıyla beraber taktığınızda Lightspeed olduğu burada belli ediyor. Burada kaldığı yaklaşık 53 saat olarak daha kullanabileceğimi gösteriyor. 72 saat kullanım süresi var arkadaşlar bu arada. 72 saat sonunda şarja takabilirsiniz ama gece takabilirsiniz, sabah takabilirsiniz. Yani kafanıza göre ne zaman isterseniz. Buradan giriyorum. Burada 400, 800, 1600, 3200, 6400 ve 25600 DPI'ye kadar arttırabiliyorsunuz. Aralıklı bir şekilde istiyorsanız 450 yapın, istiyorsanız 350 yapın. Buradan aralık değerlerini ayarlayabiliyorsunuz. Programda zaten herhangi derin bir şey yok. Buradan hertzinizi 1000, 500, 250 ya da 125'e çekebilirsiniz. Tavsiyem 1000'dir. 1000 Hz'de kullanabilirsiniz mouse'u. Ben 800 DPI oynuyorum. 0.20 sens kullanıyorum. Valorant oynuyorum. Tekrardan belirttim. Burada herhangi bir komut ataması, herhangi bir şeyde bulunmadım. G-Shift ayarı yaptığınızda burada belirttiğiniz ayarlar buraya aktif olmakta geçiyor. Buradan tuşlar, eylemler, Discord'da tuş atamaları gibi bir şeyler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok girmedim bu taraflara çünkü tercih etmiyorum, kullanmıyorum zaten. Mouse'un yan tuşlarında kullanıyorum. Buradan masa üstüne DPI ayarladığınız zaman, kilitlediğiniz zaman masa üstüne geçtiğinizde 800 DPI'ye geçer. Atıyorum ben buradan Valorant'ı seçtim. Valorant'a özel bir DPI seçtim. Kilitledim. Valorant'a geçtiğinde o DPI sensine geçer. Onun dışında herhangi bir şey bulunmuyor. Buradan DPI kaydırma düğmesi olmadığı için herhangi bir tuşa atıyorum mesela mouse'un scroll basma tuşuna atarsınız oyun içinde DPI'yi değişebilirsiniz. Onun dışında profil kaydetme seçeneği de burada ama kaydetmek zorunda mısınız? Ben yerleşik bellek modunu hiç kullanmadım, tercih etmedim. 72 saat kullanım süresi var dediğim gibi şarj bittiğinde tekrardan şarjı takabilirsiniz. Onun dışında G-Hub'da herhangi bir şey bulunmuyor. Bu kadar. Evet dostlar, bir deathmatch'ten devam ediyoruz. Göstermek istedim. Ben videodayken oynayamıyorum bu arada. Onu da söyleyeyim size yani.
O kadar. Üçü tamam. Buraya kadar. Etkisiz. Üçü tamam. Komutan öldü.
10 öldürme kaldı. 5 öldürme kaldı.
Üçü tamam. Temizlendi.
Bir öldürme kaldı.
Hödük. Tek hedef kaldı.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi mouse'un performansını. Ben çok yine vuramadım ama <laughs> siz yine vurabilirsiniz. <laughs> Ben valla şöyle söyleyeyim. Alalı 2 hafta falan oldu galiba. Daha da fazla olabilir. 3 haftayı bulmuş olabilir. Alışmaya çalışıyorum. Her sabah poligonda alıştırma yapıyorum. Poligonda dedim, botlarla bile değil. Mouse'u elime oturtturmaya çalışıyorum. Çünkü elimle fark ettiyseniz zaten çok kayacak. Hani tutamıyorum. Dediğiniz gibi arkadaşlar, mouse böyle. Bana sorarsanız bence alın ve kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.